Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. 26 Şubat 2021'deyiz. Güzel bir hava. Hava 11 derece şu an. Sabah saatlerindeyiz. Yeniden çiftliğe geldik. Bugün yeni bir video çekiyorum size. Konumuz çok ilginç. Konumuz hayvanlarda tüy değişimi arkadaşlar. Çok değişik bir konu. Bununla ilgili bir araştırma yaptım. <clears throat> Kendi gözlemlerimle birlikte size bir hem görsel hem bir bilgilendirme hem de kendi deneyimlerimi paylaşmak için böyle bir video çekmek istiyorum. Zaman çok ilginç bir zaman arkadaşlar. Kazlar eşleşme zamanında. Kazlar yumurtluyor. Tam baharın başladığı bir zaman. Herkes gün ışığından istifade ediyor. Hindilerimiz burada eşleşiyorlar. Kedilerimiz öyle. Tam kediler başladı. Doğa çok hareketli. Herkes üstüne düşen görevi yapıyor. Bütün doğa tekrar canlanıyor arkadaşlar. Kıştan uyanıyor yeniden. Böyle bir süreçte tavuklar da tüye giriyor. Tavukların tüye girme olayı çok ilginç. Bazı tavuklar yılda bir sefer, bazı tavuklar 6 ayda bir tüye giriyor. Bazıları da 2 yılda bir giriyor. Bu konuda tam kendi gözlemlerimden bahsediyorum. Net bir gözleme sahip değilim. Ama gördüğüm kadarıyla elimde beslediğim hayvanlardan bazıları tüye girdi, bazıları girmedi. Onları sizle paylaşacağım. Değişik bir süreçteyiz. Şimdi şöyle yerdeki tüyleri göstermek istiyorum. İnanılmaz bir tüy yoğunluğu var. Çok aşırı bir tüy var. Hindiler, kazlar, avustroloplar. Kazlar girmedi tüye. Brakerlerde de var. Genel anlamda her taraf tüy. Bahçenin, çiftliğin ön tarafı, kümeslerin içi, her taraf tüy arkadaşlar. Çok yoğun bir tüy var. Yarkalar girdi tüye. Yani hemen hemen bütün hayvanlar tüye girdi. Bazı tavuklar girmedi. Köy tavukları tüyde değiller. Brakerler henüz belki başlamadılar, bilmiyorum. Belki de başlamadılar ama genel anlamda <clears throat> bütün tavuklar tüyde arkadaşlar. Hindiler de tüye girdiler. Hindiler de tüyü değiştiriyorlar. Baharın gelmesiyle herkes kostümünü değiştiriyor arkadaşlar. Çok ilginç bir süreç. Şimdi biz burada bütün işleyiş doğanın akışına göre gidiyor. Biz bir müdahale etmiyoruz bu konuda. Hani lamba yakmıyoruz, ısıtıcı kullanmıyoruz. Doğal olması gereken neyse sistem o şekilde yürüyor. <clears throat> Bu şekilde. Şimdi bu hayvanlarda, tavuklarda çok ilginç bir süreç var. Mesela atıyorum civcivler civcivlikten sonra bir 20 gün sonra falan böyle pamuksu tüylerinden kurtuluyorlar. Sonra erginliğe geldiğinde tekrar bir tüy değiştirip anaçlığa girmeden ikinci bir tüyü değiştiriyorlar. Sonra 15 ay, bir yıl boyunca tüye girmediği söyleniyor. Bazı hayvanlar 6 ayda giriyor.
Bu cinsine göre, modeline göre her hayvan için farklı. Genelde tüyleri kafadan başlıyorlar. Boyun tüylerinden, sonra ense tüylerinden, en sonunda kuyruk ve sırt tüylerini değiştirip tüy geçişini tamamlıyorlar. Bu süreç yaklaşık 4 ay bile sürebildiği yazıyor internet kaynaklarında. Bu araştırmalara baktım. 4 ay sürebiliyormuş bu tüy değişimi. Genelde tüy değişiminin başlangıcı baharda ve sonbaharda var arkadaşlar. Yani gün dengeleri eşitlenip bozulduğu anda, yani geceyle gündüzün ışık, gece ve gündüz eşitliği, ışığın eşitliği sağlandığı anda, denge bozulduğu anda tüy değişimi başlıyor. Bahara girerken Şubat gibi, sonbahara girerken, kışa girerken de Eylül gibi civarında oluyor bu tüy değişimi. Genelde tüye giren hayvanlar yumurta verimi düşüyor. Bundan etkilenmemek için şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Genelde bu protein ağırlıklı çok beslemek gerekiyor hayvanları. Bu tüy yapısı genelde proteinden oluştuğu yazıyor kaynaklarda. Yani bu protein eksiğini bu tüy zamanında tamamlamanız gerekiyor. Değişik yemlerle, katkılarla veyahut da rasyonu güçlü, katkıları güçlü yemle besleyerek bu süreci hızlı bir şekilde atlatabilirsiniz. Genelde ticari işletmeler bu süreci pek sevmiyorlar. Tüy değişimine geldiği zaman hayvanları bırakıyorlar arkadaşlar. Ellerinden çıkarıyorlar. Ya kesime gönderiyorlar ya da çıkma olarak satıyorlar. Bir yandan hayvanları bırakalım şimdi. Bir yandan da kontrol edelim tekrar. Hem kümeslerin içlerini görelim. Bu süreç çok ilginç. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken bu tüy sürecindeki şeylerden bir tanesi çıkardığımız civcivler şey yapıyor arkadaşlar. Avustraloplarda yaşadık. Hayvanlar tam kılavuza geldi. Tekrar tüye girip yumurtayı kestiler. Böyle bir sorun yaşadık. Bunun için çıkım günlerini de ayarlamak gerekiyor. Yani bu tam hayvanların gelişeceği günler genelde civciv çıkımlarını ya Ekim'den sonra ya da Şubat'tan sonra yaparsak tüy değişiminden etkilenmeyiz ve boştan yere hayvanlara yem yedirmemiş olursunuz arkadaşlar. Daha erken yumurta alırsınız. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Yaşadığım bir tecrübe. Şimdi içeriden tekrar kümeslere bakalım. Şu an inanılmaz her taraf tüy. Yerler tüy. Çok aşırı bir tüy dökümü var. Büyük ticari işletmeler bu sürece hayvanları strese sokarak kendileri Hayvanları tüye sokuyorlarmış arkadaşlar. Bilgilerde, kaynaklarda böyle yazıyor. Tüy sürecinden sonra hayvanı dinlendirip, yani stresten tüye sokup aç bırakıp ışık saatlerini değiştirerek, çünkü onlar tavukları salma değil de kafeslerde besledikleri için aydınlatmayı kendileri yapıyorlar. Aydınlatma saatlerini değiştirerek ve de yemlerinde kısıtlamaya giderek hayvanları strese sokup tüye giriyorlar. Tüye sokuyorlar hayvanları. Bu şekilde tüye giren hayvanlar dinlenmiş oluyorlar. Yumurtayı kesiyorlar ve ikinci bir sürece, yani ikinci bir yaşını tamamlayıp birinci devre yumurta sürecini atlattıktan sonra ikinci yumurta evresine geçiyorlar. Bu süreç ilk yani hayvanları yumurtladıktan sonraki yumurta veriminde pik seviyeye ulaşıyor. Bir yıl sonunda tüye giriyor. Tekrar bu tüyden çıkıp tekrar ikinci yumurta sürecine girdiğinde burada verim rakamlarda, istatistiklerde şöyle bahsediyor. Birinci seviyede %88'leri yakalarken randımanda ikinci tüy değişimindeki süreçte %80'lerin altına düşüyor. Ve ölüm oranları ikinci tüyde ki hayvanlarda daha çok görülüyormuş arkadaşlar. Belki bu şey olabilir. Bu kafes tavukçuluğunda ya da içeride beslenen ticari tavukçuluklarda yapılmış bir araştırma. Belki de şey olabilir. Hayvanlar çok yoğun yumurtlatıldığı için belki vücudun dengesi bozulduğu için ölümler daha yoğun olabilir. Muhtemelen böyle olabilir. Bunun için hani dışarıda satılan, pazarda satılan çıkma tavukları aldığınızda 2-3 ay, belki bu süreç 4 aya kadar uzayabilir. 4 ay sonunda bu hayvanlar tekrar yumurtluyor arkadaşlar. Hani çıkma tavuk yumurtlamaz diye bir şey yok. Onlar da yumurtluyor ama randımanı düşük bir şekilde yumurtluyor. Bu olay bu şekilde. Dikkat etmemiz hususlardan bir tanesi de bu ben şey yapıyorum arkadaşlar. Civciv yemlerinin proteini yüksek. Bu süreçte ben civciv yemi veriyorum hayvanlara. Verim daha iyi. Bu hem şey yapıyoruz. Yumurta kesilmedi. Yumurta da devam ediyor. Yani hem hayvanlar tüyde hem de yumurta almaya devam ediyoruz. Şöyle bir şey göstereyim size. Hem beraber görelim. Şimdi hayvanları ben yeni açtım. Şunları bırakalım ve buradaki folluktaki yumurtalara bakalım beraber. Verimimiz ne kadar onu beraber görelim. Dün yumurta toplamadım yumurtaları. Yine yumurtlamışlardı. Bu kümesi tekrar görelim. Yerdeki tüylere bakın arkadaşlar. Şimdi bu hayvanları bırakıyorum. 100 günlük burada avusturolop yarkalar var. Horozlarımız var. Bunları dışarı bırakalım. Sonra kümese girelim. Tekrar bir gözlem yapalım beraber. Şimdi arkadaşlar folluk, 4 tane folluğumuz var. Şurada bir folluğumuz var. Beraber sayalım. Maşallah genel anlamda yumurta verimimiz güzel. Burada. Bütün tavuklar tüye girmedi arkadaşlar. 2, 4, 5, al 5, evet. 5. Burada yeni yarka yumurtaya başlayanlarımız var. 5, 4 de burada var. Aşağı yukarı 10'a yakın yumurtamız var. Yani Benim izlenimlerim şöyle arkadaşlar. Yani hayvanlar tüyde de olsa yani bahar, bu Şubat bahar tüyü değişimi, bundan bahsedeyim. Hayvanlar tüye de girmiş olsa çiftleşme içgüdüsü olarak, yani üreme içgüdüsü olarak hayvanlar yumurtlamaya devam ediyorlar. Sadece sizin dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi hayvanları iyi besleyin arkadaşlar. Formda besleyin, yeşillik verin, en güçlü yemlerle besleyin. Mesela ben civciv yemi veriyorum. Siz de verebilirsiniz. Ben arpa veriyorum ayrıyetten. Ya bu ayrıyetten takviye olarak arpa veriyorum, ryegrass veriyorum, yonca veriyorum. Bunları verirseniz hayvanlar zinde ve daha performansı yüksek olur ve yumurta düşüklüğünü yaşamazsınız. Hem kendine bakabilir, hem tüyünü değiştirebilir hayvan, hem de sizin için yumurtlamaya devam edebilir. Bu bilgiler benim deneyimlerim, yaşadığım konular ve kaynaklardan aldığım bilgilerle birlikte sizinle bu konuları bir söyleşi, bir genel anlamda bir video çekmek istedim bu şekilde. Konu buydu arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz konular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veyahut da benim atladığım, eksik kaldığım, değinemediğim konu olursa onu da siz de yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın ve hayvanları serbest bırakın arkadaşlar. Hoşça kalın.